Muhterem Hakim Bey, karı koca arasında şiddetli geçimsizlik ve ruhi anlaşmazlık olduğu şahitlerin ifadeleriyle sabit olmuştur. Yüksek mahkemenizce boşanma kararının verilmesini rica ederim.
Yazın. Dosya tetkik edildi, duruşmaya son verildi. Karar. Tarafların boşanmalarına dair verilen karar temyizi kabil olmak üzere alenen ve usulen tefhim kılındı.
Nasıl olmuş? Şşt, dur be!
Eline sağlık Hatice abla, ne zamandır böyle güzel çorba içmemiştim.
Afiyet olsun!
Murat abi size bir telgraf var.
Teşekkür ederim.
Allah'a ısmarladık.
Mahkeme bitti, Zeynep'le boşanmanıza karar verildi. Avukat Kemal.
Hayrola bey?
Avukat mahkemeden boşanma ilamını aldı. Artık evlenmene mani kalmadı. Ağlaman, sızlaman boşuna! Biliyorsun, hayatımda her şeyi istediğim zaman değiştirdim.
Bir tek şeyi değiştiremediniz. Değiştiremezsiniz de. Murat'a olan aşkımı. Beni anla babacığım. İlk defa gerçekten birini seviyorum. İzin verin de ardından gideyim. Hayatımda ilk defa doğru bir iş yapmış olacağım.
Aklını başına topla kızım. Meteliksiz bir adam ne verebilir sana?
Çok şey. Kimselerin düşünemeyeceği, aklına bile getiremeyeceği, iyi, doğru, namuslu, ne varsa dünyada sadece o verebilir. Bırakın döneyim kocama.
Asla! Bu mesele kapandı artık. Batmanzadelerle söz kesildi. Benim şerefim var.
Yalvarırım. İzin verin kocamın yanına döneyim. Ben onun vereceği bir lokma ekmeğe bile razıyım.
Boş laflara karnım tok benim. Mahmut Şevket Bey'in kızı eski kocasına kaçtı dedirtmem. Bir daha Murat lafını duymayayım ağzından. Batmanzadelerin oğluyla evleneceksin. O kadar.
Size karşı gelmek istemiyorum. Babamsınız, sizi severim. Fakat kalbimin sesini dinleyeceğim. Onun dediğini yapacağım.
Heh. Ay. Ha! Da! Puh! Namussuz Allah kahretsin! Ah, buldum!
Ay, çıktı! Düşünme bu kadar bey, yakında kavuşacaksın ona.
Kavuşacaksın ya! Hatice ablan falda gördü! Gördü! Sen gül bakalım, ama göreceksin falın dediği çıkacak. Hatice yanılmaz! Yatağın bir düştü! Aklı sizde, gözü yollarda! Hepsini kitap gibi okudu!
Okudu vallahi, ben de gözlerimle gördüm.
Vallahi!
Şevket Hanım, zengin iş adamı Kenan Batmanzade ile cumartesi günü evleniyor. Kahya! Atımı hazırla, ava çıkacağım.
Ben bir kere her şeyi
Sayın kayınpeder...
Pardon. Efendim.
Nikah memurları yerlerini aldılar. Zeynep Hanım daha hazır olmadılar mı acaba?
Sen endişe etme sevgili damadım, şimdi neredeyse gelir.
Bu boyu devrilesi damat da nereden çıktı? Vallahi bir türlü elim varmıyor duvağını hazırlama.
Siz Kenan Bey, Zeynep Hanım'ı zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Zeynep Hanım, Kenan Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz? <coughs> Tekrar ediyorum Zeynep Hanım, Kenan Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Hayır. Hayır. Hayır etmiyorum. Şaşırmayın. Çok önceden verilmiş bir karar bu.
Zeynep kendine gel, rezil ediyorsun beni.
Bunu hak ettiniz baba. Her şeyin sebebi sizsiniz. Çünkü ömrüm boyunca yanlış yaşamaya sürüklediniz beni. Şimdi de mutlu olamayacağım bir insanla evlendirmeye çalışıyorsunuz.
Zeynep sus, sus diyorum!
Susmayacağım. İçimde biriken acıyı boşaltmama kimse engel olamaz. Kocamı seviyorum, evet Murat'ı seviyorum. Biliyorum, o da beni çok seviyor. Bu nikaha evleneceğimi duyunca koşup beni kaçırır umuduyla razı olmuştum. Ama Murat gelmedi Kemal Bey amca.
Ne olursa olsun, ondan başkasının olmaktansa sokaklarda sürünmeye, ismini sayıklaya sayıklaya ölmeye razıyım.
Dur bakalım Mahmut! Yaşa be kızım! Ben de senden bunu beklerdim. Murat Ali Bey köyde. Eminim ki o da şu anda senin gibi kahrından ölüyordur. Murat'a gitmek için daha ne bekliyorsun? Hadi koş! Durun! Peşinden gidenin kafasını kırarım. Bundan sonra karşında beni bulursun Mahmut. Yeter artık çocuklara yaptığın eziyet be!
Ha? Zeynep ablacığım! Yaşasın! Murat Bey'imizin Zeynep Sultanı geldi!
Demek Murat Bey'imizin Zeynep'i sizsiniz ha? Sizi o kadar çok seviyor ki, evleneceğinizi duyunca kahroldu. Aşkın böylesi ancak masallarda olur.
Murat Bey nerede?
Kahrından dağlara vurdu seni görünce!
Keyfinden göklere uçar.
Hoppa
Şinanay yavrum, şinanay nay.
şinanay yavrum, şinanay bay. Hoppa
Ah, ne nay, şinanayı bırak şimdi şinanayı. Şu tabağı koy oraya.
Sen karışma, işine bak. Ha.
Ha?
Ha, geliyor, geliyor.
Geldi.
Hayrola, neyin var senin? Bakıyorum pek keyiflisin. Ne oluyor ya size? Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Aa, hiç, ne olacak?
Yok.
Bir şey olduğu yok. Yalnız...
Evet.
Köylülerden birinin kızını ev işine yardım etsin diye yanımıza aldık da.
Ya.
Öyle değil mi Rüstem Efendi, söylesene!
Ha, evet, pek temiz bir kızcağız. Kızmadınız değil mi Murat Bey?
Yok, ne münasebet. İkiniz karar verdikten sonra.
<laughs> Öyledir.
Ya.
Kız! Murat Bey'in ayranını getir çabuk!
Gel kızım, gel, utanma, gel.
Korkma, Murat Bey adam yemez.
Gel.
Hadi ne duruyorsun? Koy, koy bardağı.
İsmi ne bu kızın?
İsmi şey efendim, Halime.
Eyvah! Ha, Halime ya, kızın ismi Halime.
Evet, Halime.
Halime! Halime, buraya gel. Bu ne biçim köylü kızı elleri? Avuçlarına sır bile bağlamamış. Zeynep!
Murat! Eğer beni karılığa kabul etmezseniz, köleniz, hizmetçiniz, kapınızda kulunuz olmaya razıyım. Ne olur kovmayın beni. Siz olmadan yaşayamıyorum.
Sevgili karım, bana geldin demek.
Geldim.
<laughs>